Soruyorum. Burada bütün mesele gerçekten senin egonla mı ilgili?
Yok Öykü Hanım.
Yoksa aslında sizin ilişkin süresince de bunun alttan alta yürüyen bir durum olduğunun açığa çıkması mı?
Yani konuşmalardan zaten ben...
Ya sen böyle mi kaydediyorsun diyeyim daha doğrusu.
Evet, biraz öyle oluyor benim için. Yani konuştukları cümlelerde de biraz benim için bu tarafa gidiyor. Ben de o yüzden ekstra bir yorum yapıp farklı bir yorum katmak istemiyorum. Sıkıntı değil.
Daha az zarar görmek için mi sessiz kalmayı tercih ediyorsun belki de? Peki kalbinle, duygularınla, yaşadıklarınla ilgili şu anda nasıl bir ruh halindesin?
Yani bir şeyleri sorgulamak ya da sormak istemeyen bir taraftayım. Zaten insanlar kendi fikirlerini söylüyorlar. Ben de misafir oluyorum yani. Bu kadar.
Tansu, aynı soruyu sana sorayım. Çok ağladın. Bir şey hissettiğin için mi ağladın? Bu ilk sorulacak soru bu çünkü.
Hayır. Hayır. Çok net bir şekilde söylüyorum.
Yani
Hayır. O an sadece şey oldu. Zamanında aynen koruyup kolladığım insanın beni düşürdüğü durum oldu.
korktuğunun başına gelmesi mi?
Çünkü ben onu hani bu şekilde o konuma düşürmemiştim. Susturmuştum milleti. Sağ olsun tüm lafları yedirtti bana. Bir şey demek istemiyorum ya. Mutlu olurlar.
Siz ikiniz konuştuğunuzda ortak nokta <laughs> yaralılar olarak ne buldunuz?
Yaralı olarak değil de ya ben dedim ağlama yani, ağlayacak bir durum yok.
Yok.
Var olan bir durum. Yani için yani işte bu kadar.
Şahit olduk sadece.
Dedim üzülme dedim, bu kadar. Başka bir şey demedim.
Kendini bir piyon olarak gördüğünü ve madem başından beri böyle bir şey var idi, neden bizi dahil ettiniz ve buna kattınız?
Evet, öyle bir şey varsa niye yani? Ne gerek vardı? Başında söyleseydiniz de bu kadar uzatmasaydınız. Sündürdükçe sündürdüler.
Ya mesela
Şöyle bir şey söyleyeyim ben. Kesinlikle sen de bir şey yaşarken öyle bir niyetim ve öyle bir amacım yoktu. Bunu düşünmen çok normal. Bunu birinci ağızdan duyuyorsun. Ben kesinlikle seni kullanmadım. Kullanmak isteseydim çok farklı şeyler de yapardım. Farklı insanlarla bir yol denerdim. Öyle bir niyetim olmadı tamamen bu. Her zaman...
Benim gözümün önüne ne geliyor biliyor musunuz?
Evet. Öykü Hanım.
Ne geliyor?
Ne geliyor Öykü Hanım? Söyler misiniz?
Anladım ben sizi.
Siz söyleyin önce.
Ne geliyor Buse?
Galada Tansu yerine Sibel de değil mi?
Ha evet. Benim de aklıma ilk o geldi.
O mu geldi?
O bir.
İkincisini siz söyler misiniz lütfen?
Çok normal ya. Herkes her şeyi düşünmek.
Yani ben belki çok ya hakim olduğum için orada manzaraya bilmiyorum. Arka arkaya yarıştınız. Balon oyununda çiftleri gözümün önüne getiriyorum. Bir tarafta siz oturuyorsunuz, bir tarafta Sibel'le Çağrı oturuyor falan. Yani iki tarafında duygusunun çok yüksek ve yoğun olduğu anlardı o.
Evet.
Ben hatırlamıyorum.
Gerçekten aklımdan geçtiği bir andı.
Ben yoktum ki.
Ona rağmen yani.
Biz o bölümde yoktuk. Yoktum kanka.
Çiftlerin değişmesi. Yok dedim yani, hani kondurmadım ama işte benim bu kadar bu hep mi alttan gidiyordu hissi belki yaşayanlar için de vardı. Yani onların söylediğine göre.
Ben ilişkimi yaşarken başka kimseyi düşünmedim ve başka bir şey hissetmedim.
Mutlaka ya bu, ama işte buna da engel olamayacaksınız. Çünkü yani bu evin içerisinde yaşanmışlıklar olunca yani önüne geçemeyeceksin. Çünkü bizim şu anda görmediğimiz bir sürü bir sürü detay bile dökülecek yani ortaya.
Ve bunu izleyenler bulacak, çıkartacak ortaya.
Yani benim şu anda aklıma gelmiyor bile yani.
Evet.
Öykü Hanım, bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Az önceki söylediğim yorumla alakalı olarak. Yani şöyle, mesela Tansu'nun bu tepkileri vermesi, yani %100 ben çok hak veriyorum. Ama Çağrı'yla eşit derecede görmediğimin şeyini de burada görebilirsiniz yani. Çünkü bana göre Tansu ilişkide sürekli çabalayan, giden, onu her şekilde şey yapan, koruyan, sahiplenen taraftı.
Keşke de yapmasaydım.
Tamam, evet, işte bu tepki vermen çok doğal şu an, anladın mı? Gerçekten sen burada haksızlığa uğradın. Burak madem kendinden emin değilse bir ilişkiye başlamayacaktı yani orada.
Emin olmadığım bir konu yoktu kanka.
Kanka bilmiyorum, bana göre öyle, anladın mı?
Emin olmadığım zaman zaten bitirdim ilişkiyi.
Ben burada Tansu'ya %100 hak veririm. Çağrı'ya da bir taraftan hak veririm ama bu raddeye gelecek kadar Çağrı'ya hak vermiyorum. Bu da benim kendi düşüncem, kendi yorumum.
Tek bir şey söyleyeyim sana.
Bu kadar.
Pay biçmeni isterim sadece.
Ha, ver kanka gelsin, pay biçelim bakalım.
Tansu'yla onlar tanıma yolundalardı. Biz uzun bir süre sevgiliydik. Bu kadar.
Bence Tansu'nun duyguları sizinkinden daha yoğundu kardeşim.
Tansu'nun bu sadece söyle.
Biz bunu en başından beri de eleştirdik.
Tabii bak orası öyle ama bir de şöyle düşün.
Okey, bu kadar.
Çiçek düşün, tamam mı? Bir böyle başkasından çiçek geliyor, bir daha geliyor ve Burak meselesi oluyor. Sinirlenmese bile karşı taraf illaki sinirlenir bir yerden sonra. Eski sevgiline hem çiçek geliyor, bir daha çiçek geliyor. Ona hayır diyor. Burak'la birlikte yan yana.
Durum çok daha komplike.
Peki, peki
Anladın mı?
Yani şey...
bir şey soracağım.
O her türlü sinirlenebilir.
Peki Sibel ne yapsın bu durumda mesela yani?
Ben de söyleyebilir miyim?
Sibel zaten kaç kere gitti. Ya biz burada kaç kere dedik lan Çağrı sana neler yapıyorsan hala çocuğun peşinden gidiyorsun.
Sen sadece Çağrı'yla mı değerlendiriyorsun Sibel'i?
Bir şey yapmasından değil Sedat, olay...
Hani Sibel'in bütün kısmetse olurunu değerlendirsene be.
Ben Sibel taraftar değilim şu an. Gördüğümü yorumluyorum Öykü Hanım, durumu yorumluyorum.
Ama sen ne yaptın biliyor musun az önce? Tansu ile Çağrı mesela eşit şeydi aslında.
Bence değil işte.
Ama Tansu'yu savunup Çağrı'yı attın gibi oldu.
Tamamen atmadım.
Anti fan.
Bence ben Tansu'ya tamamıyla hak verdim. Çağrı'ya da bir yere kadar hak veriyorum. Ya
Ya zaten
Ama ikisi
Murat Bey...
bitmiş bir ilişki olduğu için Çağrı'yı senin burada eleştirmenin manası yok.
aynı durumda yani. Sessiz kaldığın için.
Zaten bitmiş ilişki. Yani elinden aldı falan gibi bir durum yok. Yani Çağrı ile ilgili konuş.
Ama verdiği tepkilere
Sadece
Ama şöyle
baksanız Öykü Hanım.
Ama
burada
bazı insanlar...
Çağrı'nınki?
Sibel'in gerçekten Burak'ı hissedip hissetmemesi.
Kanka ben üzülmesin demiyorum ki.
Yani her şeye rağmen evet beraber olsunlar.
Evet.
Ama mutlu olacaklar mı? Yani Burak'ın ne kadar yüksek olduğunu sen biliyorsun.
Yani
Kendisi burada dile getiriyor. İlk gördüğü andaki heyecanı Kırmızı Oda'da yaşadığını Sibel'e söyledi. Yani o günkü kadar heyecanlıyım dedi.
Sonuçta adam cümlesini bitirmeden ben senden ayrılıyorum, Sibel'i tanımak istiyorum falan dedi.
Evet.
Ya onun ne kadar yüksek olduğuyla Sibel'in geliş yolunu ve birbirinin ortada buluştuğu andaki duyguları bir tartmak lazım. Yani böyle değerlendirmek. Burada Çağrı yok zaten.
Ben dün ne söyledim? Ben dün ne söyledim? Dedim ki Sibel seni hak etmiyor dedim aslında bir tarafta. Çünkü başta bütün baskılardan kurtulup gelmesi lazım dedim. Ben burada tamamen değerlendirdiğim nokta şu. Bana göre tekrardan çok üstüne bastığım için de sanki Çağrı'nın duygularını yok sayıyormuşum gibi gözüküyor. Ama ben Çağrı'yı böyle değerlendiriyorum.
Unuttuğum bir şey var. Çok özür dilerim.
Neler yaşayacağımızı bilemeyiz. Ben kimseye ilk görüşte aşık olmadım.
Sibel'cim kendini ispat etmen gereken uzun bir yolun var senin de.
Tabii ki benim duygularım Burak'a göre daha az da olabilir ama ben bir paylaşım yaşadıkça duyguları yükselen bir insanım.
Buradan onu anlaman lazım.
Ben buraya ilk geldiğimde Çağrı'ya da aşık değildim zaten. Ama hep ne söyledim, ne kadar kısa sürede o kadar güzel paylaşımlarımız oldu ki o kadar yükselebildim.
Aşık oluyorum.
Yani bunu yaşayarak göreceğiz. Ben şimdi diyemem ki ben öyle
Ama
Ben merakla bekliyorum.
seveceğim, böyle seveceğim.
Gerçekten merakla bekliyorum.
şöyle bir durum da var. Çağrı'nın bütün olayları çok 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 taze yani şu an bir gün ara var. Mesela Tansu'ya hak veriyorum diyorsun ya, Tansu ile Burak'ın arasındaki ilişki çok öncesinden bitmesine rağmen kız bu hale gelebiliyor. Onun olayı daha bir gün önce mi ne yaşandı Çağrı'nın olayı yani? Hani bu şekilde hissetmesi
Abi ne alakası?
Bir de
çok
Gül olayı...
herkes farklı tepki
çok taze, çok
Onların ilişkisi.
verir Sedat.
yeni.
Herkes farklı tepki verir yani.
Tamam ben böyle düşünüyorum arkadaşlar. Bu benim kendi yorumum.
Tansu için de kötü, Çağrı için de kötü, kusura bakmayın yani.
Yani biri daha fazla, biri daha az değil.
Biri az diye bir şey yok. Evet, zamanlama
Tamam, bana göre öyle arkadaşlar.
Bu kadar
kötü.
Tamam bana göre öyle.
sessiz kaldığı için oynadığını mı düşünüyorsun yani Sedat?
Tamam bana göre öyle. Efendim?
Bu kadar sessiz kaldığı için oynadığını, mağdura yattığını.
Biraz daha mağdura yatıyormuş gibi hissediyorum arkadaşlar. Bu kadar evet.
Hı.
Ya da kendi egosunun zedelendiğini düşünüp ona üzüldüğünü düşünüyorum.
Ben sana şöyle söyleyeyim. Şöyle söyleyeyim.
Yoksa herhangi bir şekilde Sibel'in bırakmasına, gitmesine falan tabii ki de üzülmüştür. İnsan ilişki yaşadı ama bu raddede üzüldüğünü hissetmiyorum ben. Ben de hissiyatlarıma göre konuşan bir adamım, bu kadar yani.
Yani ben üzüldüğüne inanıyorum.
Aynı üzgünlük
Tahmin ettikleri
Ama işte keşke
çiçekler geldiğinde de var.
şeyin başına geldiği için üzülüyor.
bu yorumlar yapılmasın diye sen de dışarı çıkıp gitseydin
Peki tamam.
Sibel'e yanmıyor çocuk, şu an kendine yanıyor
yani.
Aynen, tahmin ettiği şey başına geldiği için üzülüyor.
yani.
Sibel ya da Burak da değil.
Her ikisi de içinde geçer. Tansu için de aynısı geçerli.
Evet evet, ikisi de.
Egosu için de üzülebilir. Bir insan kendisini bu pozisyona sokmak istemiyor olabilir yani.
İşte egosu tahmin ettiği şey. Şey olur ya, ben biliyordum olur ya işte, ah be ben biliyordum.
İşte bile bile o süreci yaşamış
Ya
Evet.
bir
olmak fena yani.
Ya ben üzüldüğüne inanıyorum.
şey söylemek istiyorum. Çağrı çok tepki verdiğinde de daha farklı bir şekilde yorumluyoruz.
Haklı da.
Hala hislerim bitmedi mi diye. Ne yapsın?
Tamam ben böyle yorumluyorum. Ben böyle düşünüyorum. Ve yorumumda da net kararlıyım yani.
Tamam canım, Sedat'ı ikna etmek zorunda değilsiniz. Burada Çağrı ve Tansu'nun düşüncesi önemli yani.
Evet aynen öyle.
Var mı Çağrı söyleyeceğim bir şey?
Teşekkürler.
Peki.